Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı üçüncü bölümünün geçtiğimiz çarşamba günleri olduğu gibi bu haftada izleyicilerle buluştum. Ancak şöyle ki Sen Çal Kapımı üçüncü bölüm fragmanındaki sahte hikaye gerçek hikayeye mi dönüşüyor? Bu videoda bunu göreceğiz, aslında çok merak ediliyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Sen Çal Kapımı üçüncü bölümü ile geçtiğimiz çarşamba günleri olduğu gibi bu haftada izleyiciyle buluştu. Serkan Bolat ile yaşadığı çekişmenin ardından kendisinin bir anda nişan organizasyonunun içinde bulan Eda Yıldız, üzerindeki baskı dolayısıyla daha fazla dayanamayarak ortamı terk etmişti. Bunun üzerine Serkan Bolat ise Eda'nın yanına giderek destek olmaya çalışmıştı. Peki Sen Çal Kapımı üçüncü bölüm fragmanındaki sahte hikaye gerçeğe mi dönecek? İşte çarşamba akşamı yayınlanacak dizinin fragmanını, fragmanları ve yeni bölümlerinden bazı detaylar. Evet, biliyoruz üçüncü bölüm yayınlandı ancak e, şöyle birkaç detay vermek istiyoruz size. Yaptıkları sözleşme dolayısıyla nişan oyununu bozamayan Eda Yıldız Serkan Bolat ile karşı karşıya gelmiş ve ona yaşanan nedenlerle rest çekmeye hazırlamıştı. Peki Sen Çal Kapımı üçüncü bölüm fragmanında Eda nişanı terk edecek mi ya da her şey bambaşka bir boyuta mı taşıyacak? İşte Sen Çal Kapımı üçüncü bölüm fragmanından e, detaylar. Sen Serkan Bolat ve Eda Yıldız nişanlanıyor. Bu haber elbette sosyal medyanın bomba gibi düşüyor. Herkes Eda'nın peşinden, nasıl biri, ne iş yapar, nereden mezun. Eda bu gidişle yalan dünyanın yalan dünyanın içinde tek başına kalıyor. Serkan'ın ise tek düşündüğü iş. Çünkü Kaan Karadağ yine bir sinsilik peşinde. Herkes Eda'nın üstüne üstüne gelirken Serkan Bolat'ın da taviz verip Eda'nın yanında olacak mı, yoksa yaşadıklarının bir oyun olduğunu söyleyip Eda'nın kalbini mi kıracak? Arkadaşlar aslında üçüncü bölümü herkes izlemiştir. E, bu üçüncü bölümün e, fragmanı, yani aslında çok e, merak edilen bir fragmanı. Acaba gerçekten e, Sen Çal Kapımı e, üçüncü bölüm fragmanındaki sahte hikaye gerçek hikayeye mi dönecek? Çok merak ediliyor. E, bakalım üçüncü bölümü izlerseniz göreceksiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız.